Bahadır, Bahadır ha. Bahadır da bizi gördü.
Hakem işaretini verdi. Talisca topun üzerine geliyor. Anderson Talisca geldi. Vurdu, gol attı.
Gol be!
Ha? Tam
Top ve
Ha!
köşeye böyle bak.
İşte bu aslan! Aslan iki olacaktı iki!
Fenerbahçe bir sıfır önde.
Aslan iki olacaktı!
yirmi sekizinci dakika penaltıda.
İki olacaktı iki!
Anderson Talisca.
Tam köşeye attı bak bu sefer.
İki olacaktı ya! Hakem biz de bize çalış!
Hadi şunu atar.
Hem Galatasaray'a çalışırsan!
Bize çalışmıyor.
Ha!
Asensio.
John Duran kaleye dönsen atacaksın ha.
Sol kanada uzun mesafeli.
Hadi lan şurada bir iş yap ya. Ayağında adam var, Kerem var, ver.
Cumhur.
Ya bu bilmiyor lan.
Antoine karşısında yaptı ortayı, kale alanı. Dokunamadı John Duran.
Vur lan.
Tehlike devam ediyor Asensio.
Ver.
Yerden zaman çekti.
Vur.
Gol pozisyonu.
Vur lan.
Edson Alvarez ceza alanı karambol. Şut pozisyonu.
La vur da.
Zaman
Hop gol.
Gol! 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 Gol!
Bu kez sahnede ben.
Mert Müldür attı.
otuzuncu dakika iki sıfır.
Aferin ben Güldür!
Güldür değil Müldür.
Ne?
Müldür Müldür Güldür değil.
Ben Güldür Güldür! Su gelir Güldür Güldür!
Gördün mü lan? Gördün mü?
Ben gelir Güldür Güldür!
Maç bir anda iki sıfır oldu. Önce Talisca penaltıda.
Ne oldu? Bir gol oldu ama nasıl açıldı?
Şimdi Mert. Konyaspor'da oyuncular çok üzgün.
Bir ara tanıtmıştık ya, aynı şekilde olmaz mı?
İki dakika iniyor ilk anda.
Baksana direkt önüne indir ha.
Guilherme'den döndü. Top bir kez daha fırsat kolluyor.
Vur lan! Vur şimdi!
Talisca yaptı. Şansı. Talisca.
Gol!
Gol be!
Talisca!
Hayır gol!
Ben topa vurmadan gol dedim.
Gol!
üç sıfır.
Gördün mü? Topa vurmadan. Topa vurmadan gol dedim ha.
otuz yedinci dakika.
Tam istediği top geldi.
Sevdiği noktalardan biri. Kaleye baktı. Bahadır'ın sağda uzak köşeye.
Gördün mü?
Talisca yerde.
Kaç göster adamı çekil daha.
Serbest vuruş.
Kaç göster kaç.
İşaret.
Düdük boğazına girsin ha. Kaç göster kaç kaç.
Konyaspor'da Guilherme. Talisca içeride.
Talisca attı. Talisca attı.
Oğuz çevirdi içeri kale alanına.
Gol.
Kaleciden döndü. Şut gol.
Gol. Asensio.
Asensio.
Ya işte bu ne ya?
kırk dakika.
İşte bu.
Tribünü golle süslüyor.
İki pasta gol attılar.
İşte bu aslında.
Marco Asensio.
Talisca atacaktı, Asensio attı. Matador şarkısı çaldı la. <laughs> Matador.
Boşluğu sol kanatta iyi yakaladı.
He.
Oğuz Aydın çevirdi.
E bir kere geldik o da gol oldu ha araba.
Talisca'dan önce Bahadır hamleyi yaptı ama topu önünde buldu.
Bir kere geldik o da gol oldu. Bak.